Değerli arkadaşlar, saygıdeğer hocalarım, hoş geldiniz. Bugün ben size bilgisayar tabanlı model maket üzerinde pratik uygulamanın bir örneği Alex modelini takdim edeceğim. Alex modeli, Alex modeli dünyada kullanılan birçok modelden birisi. İlk olarak Schneider iki bin on üçte, şey, iki bin üçte yayınladığı artroskopi kitabında e, Alessandro Castagna'nın başının kontürüne benzerliği esprisiyle tanıtılmış bir model. Ekipmanları, ana hatlarıyla. Önemi şu, literatürde e, bu konuyla ilgili birkaç yayın daha var ama Alex ile ilgili özellikle yayın var. Alex e, kadavra ile birinci, ikinci sene asistanlarının eğitimi döneminde mukayese edilmiş. iki bin yedi yılında ilk tanıtıldığından dört yıl sonra e, öğrenme eğrisine katkısı olarak kadavra, eğit-, kadavra ile eğitimden pratik ve teorik olarak bir farkı olmadığı ispat edilmiş. Bu Alex'in ilk modeli. Bundan sonra geliştirilerek e, iki model daha çıkarılmış. Şu an Alex üç kullanılıyor. Çalışmada gruplar, birinci, ikinci sene asistanları grupları oluşturulmuş. Randomize pilot bir çalışma. Grafiklerle analizi yapılmış. Sonuçta ön test ve son test değerlendirmeleriyle istatistiksel olarak ikisi arasında bir fark olmadığı grupların gösterilmiş. Bunlar e, farklı merkezlerde kullanılan eğitim materyalleri. E, birçok merkez tarafından e, maketle eğitimin önemsendiğini göstermekte. Alex kapalı bir kutu önünüzde duruyor. İçinde neler var? Birçoğumuz bilemiyoruz. Alex böyle detaylı bir şekilde düşünülmüş, planlanmış, her parçası ayrı ayrı tasarlanmış. Glenoidi, özür dilerim. Glenoidi, akromiyonu, zemin tutucusu, şurada Bankart lezyonu için parçası. Şu parça rotator kaf için kullanılan başa sarılan parça. Şurada ankor yerlerinin işareti, şu zemin tutucusu, eğitim C D'si, burada portal kapaklarıyla beraber. Bunlar değişik portal kapakları, çok zedelendiği için. Kabaca yirmi parçadan oluşan bir ürün. Alex'te portal yerleşimleri, hastanın pozisyonuna göre triangülasyon algısının gelişimi, glenohumeral eklem ve subakromiyal mesafenin artroskopik anatomisi, bursektomi, akromiyoplasti, rotator manşet yırtığı onarımı, Bankart ve instabilite onarımı, biceps uzun başı patolojileri ve S L A P lezyonu onarımı dahil her şeyi yapabiliriz.
Alex'in üç modeli var. Bundan sonra size Alex'in görüntü algısını e, aşinalık sağlasın diye kısa videolar olarak hazırladık. E, sol omuz Alex üç ile takdim edilecek. Burada glenohumeral eklemin genel bir görüntüsü. Anterior labrum, inferiora doğru. Şurada biceps uzun başı, şurada bicepsin ankoru, şurada anterior portalin biceps uzun başına komşuluğu, rotator intervalin görüntüsü. Burada anterior labrum ve Bankart lezyonunun propla palpasyonu, kendi anatomik izine teması, sol omuz posterior portalden. Burada akromion, şurada saçaklı gözüken kısımda bursa, akromiyonun sınırından şu hattan birazdan propla iz düşüm gösterilecek. Akromiyoplasti yaptığımız hat, aldığımız sınır. Burada subakromiyal mesafe, rotator, manşet, akromiyoplasti ve korakoidin birbiriyle, şurada korakoid proses, akromiyon, gene bursa. Posterior portalden görüntü, lateral portalden palpasyon yapılıyor. Aslında akromiyoplastide lateral portalden girip posterior portalden rezeksiyonunu yapıyoruz. Şey, lateral portalden rezeksiyon yapıyoruz. Burada şu hat, şu hat rotator manşetin yırtık tam kat ayrılmış hattı. Biceps uzun başıyla ilintisi şurada gözüküyor. Posterior hat şurada korakoidle korako akromiyal ligamanın uzandığı hat şurası. Gene buradan akromiyonun sınırları.
Lateral portalden görüntüsü. Burada roto, rotator manşetin daha detaylı bir şekilde biceps uzun başıyla ilintisi lateral portalden gözüküyor. Şu biceps uzun başı, sulkusu, başın posterioru, anterior portalden şimdi de posterior portalden kafın posteriorunun palpasyonu. Burada labrum yırtığının tekrar bir görüntüsü ve ankor konulacak mesafenin bir kez daha detaylı bir şekilde gösterilmesi için hazırlandı. Burada da biceps uzun başının superior glenoid tüberkül ve labrum ilişkisinin gösterildiği bir slide. Biceps ankorunun yerleşim bölgesi. Eleve olmuş bir S L A P beş lezyonu gibi düşünürsek, biceps ankorunun yukarıya doğru labrumla beraber traksiyonunun ankoruna çekilmesi. Tekrar özetlemek istedim. Portal yerleşimlerini, hasta pozisyonuna göre triangülasyonunu, anatominin tamamını ve yapabileceğimiz her şeyi e, Aleks model üzerinde yapabiliriz. Aleks model e, yeteri kadar, istediğimiz kadar vakit ayırabilme fırsatı sağladığı için ve kadavra çalışmalarıyla eşdeğer öğrenme eğrisine katkı sağladığından dolayı ilgiyi hak eden bir modeldir. Katkı sağlaması dileğiyle çok teşekkür ediyorum.